Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenüttekullaha hakka tukatihi ve la temutun ve la temutunne illa ve entum muslimun. Sadakallahul azim. Aziz ve değerli müminler, Rabbimiz Azze ve Celle Hazretleri okumuş olduğum ayeti kerimede buyuruyor ki: ey iman edenler, ne yapıp yapıp imanlı ölmeye bakın. Zinhar hiçbiriniz karşıma imansız çıkmayın. Allah'tan ittika edin, ondan sakının buyuruyor. İman edenlere sesleniyor. İmanlı ölmeye bakın. Demek ki işin ucunda Allah göstermesin, imansız ölme tehlikesi de var. İşte nasıl imanlı ölebilmenin reçetesini Peygamberimiz sunuyor. Dünyada nasıl yaşarsanız öyle öleceksiniz. Nasıl ölürseniz öyle dirileceksiniz. Bu dünyada imanla, ibadetle, itaatla yaşarsan Allah yardımcın olacak, melekül mevt canını iman üzere alacaktır. Ama bu dünyada yok canım vur patlasın, çal oynasın, her şeyi yapayım, her türlü zevkten, lezzetten istifade edeyim, gam alayım, sonunda da biz de bir la ilahe illallah deriz, cennete koşarız derse adam kendini kandırır. Aziz müminler, o halde bizi cennete taşıyacak iman nedir? Kelime manası itibariyle inanmak, kabul etmek demektir. İki kere iki dört eder. Ateş yakar, su boğar, bıçak keser gibi kesin kes bir şeyi kabul etmek. Din literatüründeki anlamına gelince iman dediğimiz zaman şu akla geliyor. Hazreti Muhammed Efendimizin Allah'tan bize haber verdiği tüm gerçekleri kalbiyle doğrudur diye kabul ediyor ve diliyle ikrar ediyor. Kalp ile tasdik, dil ile ikrar. İşte biz buna iman diyoruz, imanı böyle tarif ediyoruz. Aziz müminler, insanlar inanışları itibariyle dört kısımdır. Bir adam ya mümindir, ya kafirdir, ya münafıktır ya da müşriktir.
Mümini söyledik. Kafir nedir? Kafir inkar eden, Hazreti Muhammed Efendimizin Allah'tan haber verdiği gerçekleri kabul etmeyen ya da onlarla istihza eden, alay eden, gülüp geçen, inanmayan veya birkaç tanesini inanmayan kimseye kafir deniyor. Münafık görünüşte iman ediyor gibi davranıyor. Müslümanların arasına girip onlardan bilgi toplamak için ben de sizin gibiyim diyor. Ama hakikatte iman etmemiş. Bunlara da münafık deniyor. Münafığın felaketini Allah korkunç haber veriyor Kur'an-ı Kerim'de. Esfal-i safilin, cehennemin en korkunç yerinde. Müşrik nedir? O da Allah'a inandığı halde Allah'ın peşisine tanrıcıklar kabul ediyor. Hem Allah'a inanıyor hem de yanı başında başka tanrıcıklar kabul ediyor. Başka kuvvetlere de inanıyor. Onlara da değer veriyor. Allah'ın kudret, kuvvet, kutsiyet bütün sıfatlarını onlarla paylaşıyor. İşte bu adam da müşrik ve müşrik olarak ölen de affedilme şansı yok. Aziz kardeşlerim, biz tekrar mümine gelelim, imana gelelim. İman bir bütündür, parçalanamaz. Yani bir kısmına inanırım da bir kısmına inanmam. yirminci asırda ya şu faiz ayetini kaldıralım. Faizsiz yaşanamaz, görmüyor musun dünyayı? Demek adamı dinsiz eder. Ama haramı işlemek adamı günahkar eder. Bile bile bir adam haram işlerse ne anlama gelir? Benim sırtım pek cehenneme dayanırım, yanarım anlamına gelir. Ama inkar ederse, haramı helal, helalı haram sayarsa ya da alay ederse işte o zaman dinden çıkar. Cennetle cehennemle alay ederse dinden çıkar. Saçının telini cennete değişmem derse dinden çıkar. Seninle cehennem ödüldür bana derse o ödülü Allah ona verir, cehenneme gönderir. Seninle cennet sürgündür bana derse o sürgün dediği cennetin yetmiş bin kilometrelerden kokusu geliyorsa kokusunu aldırmaz. Yani dinlediğimiz şarkılara falan da dikkat edelim. Aziz kardeşlerim, güya kulağınıza hoş geliyor ama içi inkar dolu, alay dolu. Allah muhafaza kahpe felek deyip başlıyor. Kaderin oyunu diyor. Allah hiç kimseye oyun oynamaz. Aziz müminler, bu gibi şeylere dikkat edelim. İman dairesinden durup dururken çıkmayalım. Çok dikkatli de olalım. Adeta buz üzerinde yüzü yürüyoruz gibi kabul edelim.
Ve Müslümana da sakın ola sakın kafir demeyelim. Müslümana da münafık demeyelim. Peygamberimiz bir hadislerinde bakın ne buyuruyor? Men salla salatena ve istakbele kıbletena ve ekele zebihatena fezalikel müslimullezî zimmetullahi ve zimmeti resulih. Kim bizim namazımızı kılarsa, kim bizim kıblemize yönelirse, kim bizim kestiğimizi yer ya da hayvan keserken besmele çekerse, öyle bir Müslümandır ki Allah'ın ve Resulünün korumasındadır. Böyle bir Müslümanı hafife almak, ona kafir demek, münafık demek de asla doğru değildir. Bu sözü yer gök kabul etmez, neticede kendisini bulabilir. Aziz kardeşlerim, imanımızdan dolayı gece gündüz şükretsek azdır. İmanımızı da koruyabilmek için ibadetlere ihtiyacımız vardır. Nasıl ki bir mum dışarıya rüzgara çıkınca sönmesin diye etrafına cam geçiriyorsak, aynı şekilde kalbimizde yanan la ilahe illallah Muhammedur Resulullah iman ışığını koruyabilmek için namaz, zekat, oruç, hac, cihat, infak, bütün bu ibadetlerle takviye ederek kuvvetlendirmemiz, takviye etmemiz, coşturmamız gerekiyor. Aziz kardeşlerim, eğer ibadetten uzak kalırsak gün be gün, gün be gün kanser hastasının eridiği gibi imanımız erimeye, erimeye, erimeye başlayacak. Bahar geldikçe Everest tepelerinin üzerindeki karların yavaş yavaş eriyip, eriyip, eriyip kar diye bir şey kalmadığını gördüğünüz gibi neticede Allah göstermesin şeytanların zıpır zıpır zıpladığı şu toplumda imanımız da gidebilir, sönebilir, Allah muhafaza ortada kalabiliriz. Dünya o kadar uzak değil. Dünya o kadar çok değil. Ölüm çok yakın. Kaşla göz arasında. Kim ne zaman, nerede, hangi saniyede öleceğini bilmiyor. Ona göre iman üzere kalabilmek için imanlı yaşamak lazımdır. İman üzere ölmek için ibadetten taviz vermemek lazımdır. Allah cümlemizin imanını ibadetlerle koruyarak huzuruna imanla varmamızı nasibi müyesser eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'u leh ve ansitû leallekum turhamun.